Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efutbol 2024 oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ilk önce bir maçımıza girelim. Maç ligim diyelim. Mücadele geçti. Mücadele diyelim. Lig tablosu. Birinci sırada Adana Demirspor. Vay canına. Tümünü gör diyelim. 10'a 0 yendiydim az önce İstanbulspor'u. Evet, güncel kadrom böyle ama başka takımlara geçemiyoruz mu ya? Başka takımlar. Başka takıma geçemiyoruz mu? Neyse, Adana Demirspor'da oynayalım. Çaykur Rizespor 14'e 1 yenmiş Adana Demirspor'u. O zaman oynayalım yani. Oynayalım o zaman arkadaşlar. Onayla maça başlayalım. Evet, güncel kadromuz böyle. Şey ismi neydi? Bunun ismi neydi? Ha, Beltran. Leo Messi. Messi. Kerem Demirbay. Tamam. Şimdi onunkine bakalım. Onunki bizimkiler iyi değil arkadaşlar. Şimdi ben Galatasaraylıyım. Adana'da yaşadığım için Adana Demirspor'u da tutuyorum. Yani Adana Demirspor'la Galatasaray maçı olsa Galatasaray tutarım. Çünkü Galatasaray'ı çok seviyorum. Yani Galatasaray'la Adana Demirspor'un maçı olurken de çektiydim 3-1 yendiğimizde. Ama yani şeyi de seviyorum, Adana Demirspor'u. Çünkü Adana'da doğduğum için Adana Demirspor'u da seviyorum yani. O yüzden hani şimdi Galatasaray'la oynayacaktım. Şimdi videoya girdim. Videoda çok uğraşmamak için yani normalde uğraşsam Galatasaray seçerdim. Ama şimdi seçemiyorum. Şimdi Adana Demirspor'la oynayalım. Kerem Demirbay koş. Üf, güzel oynuyor ha. Bak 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 sen.
Arkadaşlar bu takımı nasıl Galatasaray yapabiliriz? Onu da yorumlarda yazabilir misiniz? Yani ben şimdi bilmiyorum. Belki yanlış yerlere girerim. Ya adamım bu benim ya. Adamım. Beltran bu benim adamım adamım. 14'e 1 yenersin ha. Hayırdır? 17. dakikadayız. 2-0. Yine aldı Beltran. Beltran adam adam. Şu an 20. dakikadayız. Yani ben 20. dakikada İstanbulspor'u şu an 3-0 yeniyordum. Ama şu an bunlar güzel oynadığı için 2-0 yeniyorum. Çünkü 14'e 1 yenmiş Adana Demirspor'u beni yani. Yani ben nasıl yenilmişim? Kim oynamış? Ben açıkçası oynamadım ki Rizespor. Yani Kerem Demirbay ya. Adam adam. <laughs> Kaleci. Beltran. Beltran koş. Koş Beltran. Beltran koş. Koş koş koş. Hemen Gali attı topu. Kerem Demirbay attı. Beltran atamadım Beltran. Üf, çok güzel çalım attı bana. Top Messi'ye gitti. Messi'den aldı Hojer. Hojer'den aldı Messi ama taç. Biz mi kullanıyoruz? Sen ya. Evet, şöyle atalım. Adam tuttu ya. Hojer. Leo Messi. Messi çok kötü attı Messi.
Al Beltran. Beltran çok güzelsin. Leo Messi. Leo Messi. Arjantin'in topçusu ya. Harbiden çok güzel oynuyorsun Messi. Ama ben Ronaldo'cuyum. Yani. 4-0 39. Dakikadayız. Aslında dakika sayılmaz bu. Üf, kaleci. Kaleci. Evet. Frank, sen atma Frank. Avila sen gel. Kaleci atsın ya. Değil mi yani? Lan, lan at. Aa, kalenin içine girdi Messi. Kalenin içine girdi. Bir ayağında da top vardı ya. Ya Messi. Biraz daha vurursan güzel olurdu Bisan. Moxi. Moxi'de top. Bisan koşuyor. Bisan alamadı. Filip. Attı Şahin. Şahin aldı Diaz. Attı topu Kerem Demirbay. Attı Beltran. Beltran vurdu. Vurdu Beltran. Yiyeceğiz. 4-0. Devre arası. Devre arasına geçelim. Nerede top bizde? İlk defa top bize geldi ya. Vallahi ilk defa top bizden başladı. Hep Rize Spor'dan başlıyordu çünkü gol attığım için. Maxi. Maxi'den Beltran aldı topu. Beltran. Beltran'ı vurdu ayağına ama hakem bir şey demiyor. Kerem Demirbay. Demirbay atamadı. Frank Anaya. Koşuyor Beltran. Attı Messi'ye. Messi vuruyor. Messi ve gol. Gol, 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 gol. Messi. Kerem Demirbay mı? Nasıl? What?
Vay anasını, Messi. Messi'ye çok benziyor. Seni. Jong. Jong koşuyor Malone. Attı Kerem Demirbay. Demirbay. Beltran. Beltran koşuyor. Beltran ve vurdu. Çok güzel bir gol. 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 Beltran. Beltran. Adam adam. Ali. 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 Topu alamadı. Moldova'nu. Koşuyor Beltran. Beltran koştu. Beltran ve attı gol. 7-0 Adana Demirspor. Adana Demirspor 7-0 yeniyor. Kaleci ağla. Kaleci ağla. Mochi. Beltran koşuyor. Mochi'de top. Top Mochi'de. Olovin. Aldı Beltran. Kerem Demirbay. Aldı Beltran. Beltran koşuyor. Koşuyor tek başına. Tek başına koşuyor ve atamadı. Ah. 7-0 Adana Demirspor 65. dakikada yeniyor. Beltran. Beltran aldı topu. Beltran attı topu Kerem Demirbay'a. Gol, gol, gol. 8-0 Adana Demirspor 68. dakikada gol atan Kerem Demirbay. Demirbay. Helalsin Kerem Demirbay. Galatasaray'da da çok güzel oynuyorsun. Adana Demirspor'un misafiri olarak da çok güzel oynuyorsun. Beltran. Beltran koşuyor. Beltran. Koş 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 Beltran ve attı. Atamadı. Çok güzel atamadı. Ayağını biraz daha güzel atsaydı belki gol olabilirdi. Ama direğe bile değmedi top. Alik. Alik koşuyor. Alik. Beltran koşuyor. Alik'ten alamadı topu. Evet aldı. Beltran.
Kerem Demirbay koşuyor. Kerem Demirbay aldı topu. Kerem Demirbay Varsen. Vares, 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 Vares. Olamayın. Attı topu Beltran. Beltran koşuyor. Beltran. Beltran. Beltran attı topu, atamadı. Çok güzel vurdu. Ama kale ile direkle yan yana gelip atamadı Beltran. Hakan attı topu. Alik. Alik koşuyor. Arkasından Bertrand. Bertrand aldı topu ve attı. Gol. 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 Beltran. <laughs> 9-0. 10-0'a gider misin? Alik. Alik arkasından koşuyor Bertrand. Şu Alik'e top vermeyin. Şu Alik'e top vermeyin. Vermeyin. Vermeyin diyorum bak size. Vermeyin şu Alik'e. Vermeyin. Alik yüzünden çok gol yiyorsunuz. Anladınız mı? Anladın mı Hakan? Alik, Alik, Alik. Alik'ten aldı topu. Beltran. Beltran attı topu. Alik bu sefer bir işe yaradı. Top Şahin'de. Şahin. Şahin attı topu. Şahin'den Leo Messi. Leo Messi'den Beltran. Ama Beltran da atamadı. Gustavo Savur. Savur attı Frank. Frank koşuyor. Koşuyor. Çok kötü vurdu Beltran. Beltran. Bir gol gelir mi Beltran? Hakan'ın kalesine bir gol daha atar mısın Beltran? Çok zor. Moçsi de çok. Moçsi, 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 Moçsi attı topu. Çok gıcık attı Bertrand. Beltran. Beltran. Evet, maç bitmiştir. Süre bitti. Çaykur Rizespor'u 9-0 yenen Adana Demirspor. İleriye gidelim.
Evet arkadaşlar, bu sırada videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de ben bu takımı nasıl Galatasaray yaparım onu da söyler misiniz yorumlardan. Sizi seviyorum. Bay bay, kendinize iyi bakın.